Döşemealtı Yağca mahallemizdeyiz. Burada belediyemiz mülkiyetine ait olan 8 dekarlık alanda üretim serası tesis ediyoruz şu anda. 8000 metrekarenin 4000 metrekaresinde üreticilerimize hibe etmek amaçlı fide ve fidan yetiştiriciliği için değerlendireceğiz. Yaklaşık bir dönümlük alan üzerinde zaten bu üretimimizi devam ettiriyorduk. Bunun kapasitesini 4 katına çıkartacağız. Geri kalan 4000 metrekarelik alanı da 3 tane kadın kooperatifimizle birlikte kullanacağız. Burada bizim gözetimimizde ve bizim himayemizde çalışmalarını gerçekleştirecekler. Tesisimiz kurulduktan sonra bizimle beraber burada üretim yapacaklar. Amacımız daha çok kadınımızı, daha çok üreticimizi tarıma kazandırmak. Bu amaçla da tesisimize Muhittin Böcek Başkanımızın talimatlarıyla başladık. Yaklaşık 3-4 ay içerisinde de bitirilmesini planlıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.